Konya'dan herkese selamlar. Ben Güneş Serçoğlu, Koyuncu Jeep Bayisi satış yöneticisiyim. Şu an Compass aracımızın yanındayız. Compass aracımız yenilendi ve sizleri çok özel hissettirecek. Aracımıza binerken anahtarınızı çıkartmanıza gerek yok. Aracımı çalıştırmak için anahtarımı çıkartmama gerek kalmıyor. Çünkü anahtarsız çalıştırmayla Compass'ımı çalıştırabiliyorum. Elektrikli hafıza koltuk özelliğiyle daha önceden hazırlamış olduğum ve bana en uygun sürüş konforunu sunan koltuk pozisyonunu otomatikman getirebiliyorum. Bugün hava gerçekten soğuk ve direksiyonu ısıtmak istiyorum. Sürücü koltuğumu da ısıtmak istiyorum. Aracıma şu komutu da verebiliyorum.
这一次我真的睡着了。
Klimayı aç. O günkü durumuma göre hayalet ekranlı gösterge panelimi istersem analog görsel gibi kullanabiliyorum ya da tamamen dijital bir ekran görüntüsüyle değiştirebiliyorum. Arabamdaki özellikleri bir profile tanımlayabiliyorum. Hatta bir yere gittiğimde aracımı bir valeye vereceksem vale moduna geçebiliyorum. Bana bir şifre soruyor. Bu şifreyi oluşturduktan sonra daha önceden ayarladığım özellikleri değiştirmesi mümkün olmuyor. Böylelikle emanet için bir valeye aracımı verdikten sonra araç özelliklerimi değiştirmesi mümkün olmuyor. Benim daha önceden ayarlamış olduğum özellikleri aracı kullanan vale değiştiremiyor. Tekrar yeni özelliklerin, hafızalı özelliklerin geri gelmesi için vale modundan çıkış yapmam gerekiyor. Daha önceden girmiş olduğum şifreyi girerek aracımın yine kayıtlı olan profil yüklemesini yapabiliyorum. Compass'ınızı ailenizde birkaç kişi kullanıyorsa yeni yeni profillerde tanımlayabiliyorsunuz. Tüm kullanım özelliklerinizi burada değiştirmeniz mümkün oluyor. Büyük bir araç olduğu için Compass'ta geri vitesi aldığımızda üç yüz altmış derece her açıdan aracımı görebiliyorum. Bu bana güvenli bir şekilde geri geri gitmeme olanak sağlıyor.
Hatta daha ilgimi çeken bir nokta varsa
这次我真的睡着了。
yakınlaştırabiliyorum. Aracın sadece ön tarafından da yolu izlemem mümkün olabiliyor. Emniyet kemerim takılıyken park ışığım açık, el frenim çekili. Vitesimi D'ye alıyorum. Otomatikman ışığı kapatıyor çünkü emniyet kemerim takılı. Eğer emniyet kemerim takılı olmasaydı P'deyken arabayı D'ye aldığımda vitesini, gaza bastığımda güvenlik nedeniyle beni salmayacak. Koyuncu Otomotiv Jeep Alfa Romeo bayisinden sizlere bugün Compass aracımızın içinden ve dışından bazı bilgiler anlatmak istedim. Hepinizi showroom'umuza bekliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileriz.